Öykücüğüm bu atlı karıncanın biz parasını ödedik.
Hayır.
O yüzden zaten dönüyor ya.
Ne?
Buna tekrar para vermeyeceğiz.
Hayır.
Bak çok güzel ışıkları yanıyor.
Hayır. Yani hayır.
Allah'ım ya. <coughs>
Ya hayır anne ya.
Başka top havuzuna girelim mi top havuzuna?
Ödemedi.
Atlara binelim. Atlar daha güzel. Mor ata binelim mi mor ata? Çok güzel. Krema gibi ya. Çok güzeller. Ay Öykü kaldı orada.
Aa.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Ben seni alacağım. Hoppa.
Anne.
Ha ne oldu?
Sırtım acıdı.
Aa, bir şey olmaz. Gel ata binelim. Bindireyim mi seni ata?
Evet.
Gel.
Anne.
Mor at gelsin, mor ata binelim.
Hayır. Nereye binelim? Benim.
Nereye? Orası yabancı bir yer. Girilmez yazıyor orada. Orası yabancı. Oraya girme sakın. Tehlikeli bir yer orası.
Anne bugün ablamı kaçacak. Anne.
Sen de binecek misin? Ha? Gel o zaman mor ata binelim gel.
Abi bu yaparsan sesi.
Ha, mor ata binelim gel. Gel. Çık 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 gel. Çık çık. Bas bas bas. Ha, mor, siyah şeye bas şimdi, siyah yere bas. Bas bas bas. Kızım bassana siyah yere anneciğim. Ay tamam tamam bir şey yok.
Anne. Anne bunu bilemem. Anne.
Buna mı bineceksin?
Düt düt.
Öykü ne var bu ekranda?
Düt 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 düt.
Aha.
Dimana. Apa. Dimana. Dim dim dim.
O ne demek? <laughs> Öykü.
Apa beni dimana.
Oyun parkı çok eğlenceli. Burada ne var? Koyunlar var. Değil mi? Anlat bakayım ne var bu resimde? Resimde ne var?
Ne? Zıplayacak mı gel?
Vay be. Öykü arı şeyine binelim mi? Arı dönen arılara binelim mi? Hadi gel dönen arılara binelim.
Nereye bineceğiz ki?
Dönen arılara binelim gel. Hadi gel. Atla. Bak burada dönen arılar burada. Bak.
Hadi. Ay ay kötü yavaş. Bindireyim mi seni? Ay nereye? <laughs> Gel gel, yapma öyle, yapma. Öyle yapılmaz.
Ayım kimin?
Öyle yapılmaz. Gel yanıma. Binecek misin Öykücüğüm? Gel.
Aa, anne kardeşim.